Sil abi.
Ben de silerim.
Adamsın sen.
Senin ilişki yaşamadığın yerde ben niye ilişki yaşayayım ya?
Adamsın abi.
Hatta tahtayı var ya komple silerim ki hani tertemiz olsun. Anladın mı?
Yok abi.
Ben sana sildiririm o tahtayı aşkım.
Öyle biz de böyle sileriz işte bunu, anladın mı? En romantik günde sileriz. Böyle gülleri atıveririm işte.
Bu ilişki burada bitti.
Ha.
Zaten sen de Adnan değilsin sen kimsin? <laughs> Sen ne olmuş sana?
Tanıştırayım Adem abi diye.
Ne kadar Adem abi.
Ha bakalım
Bir şey söyleyeceğim. Çok yakışmış ama. Bakayım. Çok yakışmış.
Ben de. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Bundan sonra böyle mi gezeyim?
Evet. Çok çok yakışmış.
Tut bakalım.
Neden bizim adımızı
Buyurun.
Evet,
siliyorsunuz o tahtadan şimdi?
Aşk yazacak mıyız?
Biz bundan Adnan Kalp Onur yapacağız. <laughs>
Aşk tahtası yaz bari ya ne bileyim ya da bir şey yaz.
Ay çok gözüme değişik geliyor ya. Başka birisi gibi olmuş.
Adem abiye benzememiş mi?
Güzel.
Çok yakışıklı olmuş. Çok beğendim ben. Allah Allah.
Bak yazışa falan bakar mısın? İtalik.
Ah. Vallahi benim yazım daha güzel.
Ama bizim yazımız.
Ay, elma melma mı çizeceksin gene dedim.
Yok.
Elma çiziyor ya her yere. Sembolünüz elmaymış da bilmem ne.
Benim ismim daha büyük olsun.
Allah'ım yarabbim ya.
Bir daha da silinmeyecek.